Hadi lan.
Turret var, kaçın kaçın kaçın. Gitme gitme.
Ha, ne demek o?
Attım bunu da.
Varmış?
Tarıt tarıt. Tarıt var, sıkıyor. Ateş ediyor.
O tarı sağa sola bakıyor. Eğer görüş açısına girerseniz bayağı bir tarıyor, öldürüyor direkt.
O zaman buraya girmeyelim diyorsun, öyle mi?
Yani mantıken girmememiz daha sağlıklı olur.
İlerliyorum. Burada bir şey yok. Devam et. Devam et.
Var var var, burada var.
Ne var lan?
Var var, metal buldum.
Nereden gördün onu ya?
Para ediyor mu?
Eder eder.
Para ediyor la, eder eder.
Ediyor ediyor.
5'ten fazladır Bedir'im.
Burası bitti mi şimdi? Ya gel şu tarıta bakalım ya.
Mecbur buradan aşağıda ineceğiz galiba. Başka yol yok gibi.
Dur bir tarafa bakalım, öyle açık kapıları ne olur. Sakin. Sakin.